Azerbaycan'la devam edeceğiz. Karabağ'da ilk kan sevgili seyirciler bundan otuz üç yıl önce döküldü. Ermenilerin toprak taleplerine itiraz etmek için sokaklara inen Azerbaycanlılara ateş açıldı. İki sivil hayatını kaybetti. Karabağ'ın işgal edilmesine giden süreç işte bu olayla başladı.
Ali Hacıyev ve Bahtiyar Guliyev, onlar Karabağ'ın ilk şehitleri. Karabağ'da başlayan haksızlıklara ilk tepki onlardan geldi. bin dokuz yüz seksen sekiz Sovyetler Birliği'nin dağılma sürecinde Ermenilerin toprak taleplerini arttırdığı ve şiddete başvurduğu yıl oldu. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde Dağlık Karabağ bölgesinden sadece Ermeni milletvekillerinin katıldığı bir toplantı düzenlendi. Toplantının gündeminde bölgenin Azerbaycan himayesinden çıkarılıp Ermenistan'a verilmesi vardı. Bu kapsamda çağrıda bulunuldu. Hankendi'de de bu çağrıları destekleyen mitingler düzenlendi. Sovyet yönetiminden bu yönde karar alması istendi. Azerbaycanlılar da haksız taleplere itiraz etmek için miting düzenleme kararı aldı. yirmi iki Şubat sabahı Ağdam şehir merkezinde toplanıldı ve Askeran'a doğru yürüyüş düzenlendi. Askeran kasabası yakınlarında Ermeniler Azerbaycanlı sivillere ateş açtı. Kurşunlar Ali Hacıyev ve Bahtiyar Guliyev'e isabet etti. Onlar Karabağ'ın ilk şehitleri olarak tarihe geçti. Bu olayla başlayan Ermenilerin şiddet eylemleri ilerleyen dönemde daha da arttı. Karabağ'ın işgaline giden süreçte Ermenistan çok sayıda katliama imza attı.